Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. 16 Ocak Perşembe gününden herkese merhaba. Bugünün maçları İngiltere Premier Lig'den iki maç var. Genelde İspanya Kral Kupası, kupa maçları var. Suudi Arabistan maçları, Belçika Kupası falan var. Ben iyi orandan iki maç çıkardım. Dileyen ikisini kombin yapabilir. Dileyen tek tek oynayabilir. Üzülmeyecek miktarda, cüzi bir miktarda oynayalım arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Anderlecht Antwerp maçı. Belçika Kupası yarı final maçı bu. Aralarındaki maçlara bakalım. Belçika Ligi'nde Anderlecht iyi bir takım. Kendi sahasında gol atan bir takım. Zaten gördüğünüz gibi kendi sahasında ev sahibi son 5 maçın 4'ünde 2'den fazla gol atmış. Gol atan bir takım. Antwerp de deplasmanda son 5 maçın 4'ünde gol bulmuş. Gol bulan iki ekip de gol bulan bir takım. Aralarındaki maçlar genelde iyi yani gol geçen maçları var. Karşı gole yönelebiliriz. Karşı golün oranı 1.51 oranı var. Ama ben karşı gol almayacağım bu maçta. Oran yükseltip 2.5 üst oranı 1.63 çok iyi bir oran açılmış. Bence bu maç karşı gollerle birlikte üste gidecektir. Tur atlayan takım Anderlecht olacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Anderlecht Antwerp maçı 2.5 üst diyorum. İkinci maçımız Real Madrid Celta Vigo maçı. Bu da bir kupa maçı. İspanya Kral Kupası son 16 turu. Real Madrid geçen hafta bildiğiniz gibi Barcelona'dan 5-7 darmadağın etti Barcelona Real Madrid'i. Neye uğradığını şaşırdı. Bu maç onlar için o maçı unutturma maçı olacaktır. Kazanacaklarını düşünüyorum. Tabii ki ama oran turu geçer oranı açılmamış zaten. Maç sonucu birin oranı 1.10, 1.11 gibi bir şey. Maç sonucu yönelmeyeceğim ben bu maçta. Etkili bir maç olacak. Bence Real Madrid gol ve goller bulacaktır ve çok etkili oynayacaktır. Ben bu maçta kornere yöneleceğim. Real Madrid normalde iyi korner atan bir takım. Hem korner yiyor hem korner atıyor. Geçen hafta da zaten Barcelona Real maçında Süper Kupa final olmasına rağmen ilk yarı 9 korner çıktı. 5'e 4'tü. Barcelona 5, Real Madrid 4 korner atmıştı. İlk yarı 9 korner çıkmıştı. İkinci yarı Real Madrid Barcelona'ya korner şansı vermedi. 9-5 kornerle maç 14 kornerle bitmişti. Çok iyi korner olmuştu. Bugün de Real Madrid Celta Vigo maçında ben iyi korner çıkacağını düşünüyorum. İlk yarı kornerine 4.5 korner çıkabilir. 1.75 ama ben maç boyu kornerine yöneleceğim. O yüzden Real Madrid Celta Vigo maçına 9.5 üst korner alacağım. 1.71 gibi bir oranı var. Dediğim gibi Real Madrid Celta Vigo maçı 9.5 üst korner. İki maçımız bu şekilde. Anderlecht Antwerp maçı 2.5 üst. Real Madrid Celta Vigo maçı 9.5 üst korner. İsteyen kombin yapıp oynayabilir. İsteyen tek tek oynayabilir ya da maçına yanına maç ekleyip oynayan arkadaşlarımız da olabilir. Yarın Cuma haftanın maçları başlayacak. İyi bir hafta geçirmek dileğiyle. İyi günler.